Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özberk çiftinin özel bir videosuyla, özel bir paylaşımıyla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Muhteşem ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz uyumlu çiftimizin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerini, en güzel anılarını, en güzel karelerini bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.